Sana alkış yok anca finger snap.
Herkese merhaba. Cümle çeşitlerini işleyeceğiz beraber. Umarım iyisinizdir. Hazır olun. Konuyu tek de anlayacağınızdan eminim. Pekiştirme yaparak da daha kalıcı olmasını sağlayacağız. Evet. Şimdi cümle çeşitleri diyeceksek önce bir cümlenin ne olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Duyguları, düşünceleri ya da durumları yargı bildirerek anlatmamıza biz cümle diyoruz. Şimdi cümle olabilmesi için bir veya birden fazla benim ögemin bulunması gerekiyor. Bunu bileceğim. Peki cümle çeşitlerini ben kaç başlık altında inceleyeceğim? Bir de ondan bahsedeyim. Şimdi anlamlarına, yapılarına göre bakacağım. Bir de yüklemin türüne ve yerine göre bakacağım. Dört şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak yüklemin türüne göre bakacağız. Şimdi tür diyorsa bize isim mi, fiil mi bunun ayrımını yapmamız gerekiyor. Eğer fiil eylem cümlesi ise bir hareketlilik, oluş bildirmesi gerektiğini biliyorsunuz. Yüklemin fiil olması gerekiyor. Mesela Ada bugün geldi dediğimde geldi benim yüklemim ve bir fiildir. Bu yüzden ben bunu fiil cümlesi kabul edeceğim türüne göre. Peki isim cümlesi nedir? Yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir isimden de oluşabilir, bir ad da olabilir ama fiil olmayacak. Hemen örnek vereyim. Her işin başı sağlıktır dediğimde dikkat ederseniz yüklemim sağlık ve isimdir. O yüzden isim cümlesi kabul ediyorum ama şunu yaparsanız hataya düşersiniz. Sadece ben yüklemi okuyayım, siz yükleme bakıyorsunuz derseniz hataya düşersiniz. Çünkü bazı kelimeler yüklemdeyken fiil de isim de olabilir. İki şekilde de alabiliyoruz. Neden bahsediyorum? Mesela değil kelimesini bir bakalım, dikkat edelim. Şimdi ben değil kelimesini fiilin önünde kullanırsam fiil cümlesi yaparım. İsmin önünde kullanırsam isim cümlesi yaparım. Nasıl olduğunu bir görelim. O bu konuda hiç iyi değildi dersem bakın. İyi değil demişim. İyi kelimesi isimdir. Ben değil ismin önünde kullandığım için bu isim cümlesidir. Bütün konuyu söyleyecek değilim dedim. Bak söylemek bir fiildir. Söyleyecek değilim dediysem bu bir fiil cümlesidir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Sadece yüklemi okuyup geçmeyelim. Tamam, türüne göre anladık. İsim mi fiil mi? Peki yüklemin yerine göre cümlelerde neye dikkat edeceğiz? Kurallı düz bir cümle mi? Yani yüklemim sonda mı? Eksiltili mi? Devrik mi? Bunları bir inceleyelim. Şimdi diziliş sırasına bakmamız gerekiyor. Kurallı düz cümle dediğimizde ne yapacağız? Benim yüklemim sonda olması gerekiyor. Yani hemen bir örnek verelim. Bu sabah çok erken kalktım dediğimde bu kurallı bir cümledir. Yüklemim de sondadır. Tamam. Devrik cümle nedir peki? Devrik cümlede yüklemim sonda değildir. Nasıl olabilir? Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını dedim. Bakın benim yüklemim kurarmış ama sonda değil. O zaman bu devrik cümledir. Buna da dikkat edelim. Bir diğer cümlemiz ise eksiltili cümle.
Eksiltili cümlede sondaki yargı yok, yüklem yok. Yani bize kelimeleri verdi ama ne demek istiyor bilmiyoruz. Hemen bunun da örneğine bakalım. <clears throat> Genelde bunlar da 3 noktayla kurulan cümlelerimdir. Senin yanında ne dert ne tasa dedim. E tamam. Devamı nerede? Yok. Anlayabiliyor muyum? Hayır. O zaman bu da eksiltili cümledir. Bence bunu da anladık. <clears throat> Bir diğerine geçelim. Anlamlarına göre cümleler. Anlamlarına göre cümle çeşitlerine baktığımız zaman şimdi olumlu mu, olumsuz mu, ünlem mi, soru cümlesi mi? Yani ben dört şekilde bakacağım. İlk olumlu cümlemizle başlayalım. Şimdi yüklemin bildirdiği eylem yapılıyor ve gerçekleşiyorsa bu olumlu cümledir. Yani kırtasiyeden defter aldı dedim. Almış mı? Evet almış. Olumlu bir cümle. Zaten ben size cümleyi söylediğimde çıkardığınız anlam size olumlu bir şey geliyorsa bu olumlu cümledir. Bir örnek daha vereyim. Bugün hava güzeldi diyeyim. Bakın bugün hava güzeldi dediğimde yine olumlu bir şey mi söylemişim? Evet. O zaman bunu da olumlu cümle kabul ederim. Peki olumsuz cümle, olumsuz cümleyi nasıl bulacağım? Şimdi eylem gerçekleşmiyordur. Zaten size söylediğimde orada bir olumsuzluk olduğunu anlayacaksınız. Hemen bir örnek vereyim. Kırtasiyeden defter almadı dedim. Gerçekleşmemiş. Evet. Bunun için size bir iki bir şey daha söyleyeceğim dikkat etmeniz gereken. Bizim olumsuzluk eklerimiz var. Ma, me var. Bunun dışında olumsuzluk yapan kelimelerim var. Yok diyebilirim, ne diyebilirim, değil diyebilirim. İşte sız, siz, sus, süz getirebilirim. Yani olumsuz yapmak için ek getirdiysem direkt zaten bu olumsuz cümle alıyorum. Evet, devam edelim. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Anlamı olumlu olabilir, biçimce anlamlı, işte anlamca olumsuz olabilir. Onlara da dikkat edeceğiz. Nasıl dikkat edeceğiz? Şimdi biçimce olumluysa yani yok, değil, mame gibi olumsuzluk eklerim olmayacak. O zaman biçimce olumlu. Eğer onun anlamında da olumlu bir şeyden, gerçekleşmiş bir şeyden bahsediyorsam o zaman hem biçimce hem anlamca olumludur. Yani bugün geldim dediğimde gelmiş miyim? Gelmişim. Olumsuzluk ekim de yok. Hem anlamca hem biçimce olumluyum. Bunlara da dikkat edelim. Peki. Anlamı olumsuz bir şey söyleyeyim bir de. Beni ne aradı ne sordu dedim. Bakın. Şimdi olumsuzluk ekim var mı? Yok. Ama ne aradı ne sordu demişim. Yani anlamca olumsuz bir şeyden mi bahsediyorum? Aramadı diyorum. Hem anlamı olumsuz hem de işte ne yaptı ne aradı diyorum. Yani tamamen olumsuzluk içerdiği için ben bunu olumsuz olarak kabul ederim. Devam edelim.
Şimdi soru cümlesi dedik bir de. Soru cümlesi zaten bana bir cevap beklediğim ya da bir şey sorduğum, bir düşünceyi soru yoluyla ifade etmeye çalıştığım cümleler soru cümlesidir. Hemen buna da bir örnek vereyim. Bu kitabı Sercan mı getirdi dedim. Bakın soru sordum ve bir cevap bekliyorum. Evet, soruyla kendimi ifade etmeye çalıştım. O zaman bunları soru cümlesi kabul edeceğim. Ünlem cümlelerim var. Ünlem cümlesi de ben bir korku, bir duygu, bir coşku <clears throat> dile getiriyorsam buna da ünlem cümlesi diyorum. Hemen bir örnek veriyorum. Vah vah, bu yaşında başına gelene bak çocuğum dedim. Bakın bir vah vah dedim. Ünlem cümlesi alıyorum. Ya da kızım şu kitabı getirsene dedim. Bakın kızım derken ben orada yine bir duyguyla, bir belki sinirle sesleniyorum. O yüzden bunları da ünlem cümlesi olarak kabul edeceğim. Tamam, bunları da anladık. Peki yapılarına göre cümlelerde neye bakmam gerekiyor? Şimdi yapılarına göre bakmam için önce benim şunu bilmem gerekiyor. Temel cümlem ne? Yan cümlem ne? Kısaca buna değinelim. Şimdi temel cümle yargı bellidir, yüklemimdir, yüklemim vardır ve temel cümleye yüklem alırım. Yan cümlede ise ya bir fiilimsi vardır ya da bir çekimli fiille kurmuşumdur. Bunlar da benim yan cümleciklerimdir. Hemen bir örnek vereyim, biraz daha kafanızda otursun. Şimdi hava soğursa paltonu giy dedim. Giy burada benim temel cümlem ve yüklemim. Ama hava soğursa dedim, bakın SSA kattım buraya. O zaman ben bunu yan cümle kabul ederim. Bence bu da anlaşıldı. Buna da değindiysek o zaman fiilimsi bulunan cümleler diyoruz. Şimdi fiilimsi bulunan cümlede cümlemin içinde bir veya birden fazla fiilimsi bulunması gerekiyor. Hemen ona da bir örnek verelim. Ada okula yürüyerek geldi dedim. Bakın arak, erek, zarf fiil eki fiilimsileri anlatmıştım. Aklınıza gelsin lütfen. Arak, erek, zarf fiil eki. Burada fiilimsi olduğu için ben bu cümleyi fiilimsi bulunan cümle olarak kabul ederim. Devam edelim. Şimdi birden fazla yüklemim de olabilir. Birden fazla yüklemim varsa şu şekilde bakacağım. Araya virgül ya da noktalı virgül getiriyorum ve iki tane de yüklem koyuyorum. Hemen bir örnek verelim. Ada okula geldi, sınıfa girdi dedim. Bakın geldi, girdi. Arada da virgülüm var. Bu da birden fazla yüklemi olan cümledir. Ve son bu konuda bağlacı olan cümle vardır. Şimdi bağlacı olan cümlede de yine birden fazla yüklemim ve arada da bağlacım olması gerekiyor. Hemen örnek veriyorum. Şimdi Ada okula geldi ve sınıfa girdi dedim. Bakın iki yüklem var. Geldi, girdi. Arada da ve bağlacım var. Şimdi konu anlatımı olarak bence anladığınızı düşünüyorum. Ama örneklerle ve etkinliklerle bunları şimdi pekiştireceğiz. Ben size etkinlikler yapacağım ve konu tamamen kafanıza oturacak.
İlk olarak isim ve fiil cümleleri bir ayırt edebiliyor muyuz? Ona bakalım. Ben size diyorum ki adamın evi bize uzaktı dedim. Bakın uzak. Uzak kelimesi bu cümlede sizce isim mi fiil mi? Bir eylem, bir hareketlilik var mı? Hayır. Uzaktı dediğimde bu bir isim cümlesidir. O yüzden isim olduğu için isim cümlesi kabul ediyorum. Tamam. Koluna böcek yapıştı dedim. Bakın yapışmak bir fiildir. Cümlede de zaten fiil olarak kullanılmış. O yüzden ben bunu fiil cümlesi kabul ederim. İsim fiil cümlelerinde iki örnek verelim, sonra etkinliklerle devam edeceğiz. Hepsinden önce bir kısa kısa örnek verip sonra toplu örnek vereceğim. Niye iki tane demeyin. Kurallı, devrik, eksiltili. Şimdi ben ne dedim? Kurallı olabilir, devrik olabilir, eksiltili olabilir. Peki bunları cümlede ayırt edebiliyor muyuz? Şimdi yarışmayı biz kazandık dedim. Yarışmayı biz kazandık da kurallı cümle mi? Evet. Neden? Çünkü yüklemin dikkat ederseniz sonda. Yüklemin sondaysa bu kurallı cümledir. Asla geri gelmem bu zamandan sonra dedim. Bakın bunun doğrusu nedir? Bu zamandan sonra asla geri gelmem diyebilirim. Ya da asla bu zamandan sonra geri gelmem dersin. Yani burada benim yüklemim araya bir yere sıkıştırmışım, sonda değil. O zaman ben buna devrik cümle diyeceğim. Ne bir ses ne bir nefes. Devamı ne demek istiyorum? Yargım nerede? Yok. 3 nokta. O zaman ben buna eksiltili cümle diyorum. Mutluluktan havalara uçtu. Bakayım yüklemim sonda mı? Evet. O zaman kurallı cümle diyeceğim. Kapının önünde leylaklar, sümbüller, ortancalar. Yargım nerede? Var mı? Yok mu? Çok mu? Az mı? Hiçbir şey dememişim. O zaman bunun içinde ben ne diyorum? Eksiltili cümle diyorum. Bir diğer etkinliğimize geçelim. Şimdi yüklemin yerine göre peki. Yerine göre bakıyorum. Soruları bir kişi bildi diyorum. Şimdi soruları bir kişi bildi dediysem, evet kurallı sonda. Bir daha gelmem bugünden sonra devrik. Köpekler, kediler, kuşlar, ağaçlar. Eksiltili. Tamam, bence yüklemi yerine göre de kafanızda oturduğunu düşünüyorum. Bir de anlamına göre bakalım. Şimdi anlamına göre hava sıcak olmasına rağmen havuza girmedi demişim. Zaten girmemiş, gerçekleşmemiş. Bir de mame olumsuzluk ekim var. Ben o zaman ne diyorum buna? Olumsuz cümle diyorum. Dünkü kazada 5 kişi yaralandı dedim. Gerçekleşmiş mi? Gerçekten yaralanmışlar mı? Evet. O zaman bu olumlu cümledir. Lütfen dikkat edin.
Bunu bu kadar kolay yapacağını düşünememiştir dedim. Bakın düşünememiş. O zaman bu olumsuz cümledir. Olumsuz kabul edeceğim. Ben bu işleri sevmiyorum dedim. Olumsuz bir şeyden bahsediyorum. Sevmiyormuşum. O zaman olumsuz cümle alacağım. Bir sürü kitabı vardı dedim. Bak var mı? Var. Evet. Olumlu bir şey. Buna olumsuz bir durum yok. Olumlu cümle alırım. Neden bu kadar yorgunsun dedim. Bu soru cümlesi. Soru cümlesi alacağım. Peki anlamına göre yine soru cümlesi alacağım. Şey gibi düşünmeyin ya, olumlu olumsuz mu? Evet, olumlu olabilir ya da olumsuz olabilir ama anlamına göre ne dedim ben size? Dört şekilde bulunuyor dedim. Olumlu, olumsuz, soru ve ünlem dedim. Bakın sonuna da soru işaretine koymuş. Bunu şıklarda soru cümlesi kabul edeceğim. Hava ne kadar soğuk dedim. Ama ben bunu şöyle okuyun. Hava ne kadar soğuk gibi bir duyguyla okuyun. Ünlem cümlesi kabul ederim. Yeni açılan yerde yok yok dedim. Bakın şimdi. Aslında var demek istiyorum. Anlamca olumlu bir şeyden bahsediyorum. Çünkü var. Ama biçimce olumsuz bir şeyden bahsediyorum. Neden yok yok dedim. Yok kelimesini kullanıyorsam gördüğüm şey orada yok olduğu için biçimce olumsuz diyorum. Ama anladığım şey aslında var demek istiyorum. O zaman anlamca da olumlu diyorum. Bunu karıştırmayın. Çocuk büyükleriyle böyle konuşur mu hiç dedim. Bakın anlamca olumsuz bir şey söyledim. Böyle konuşulmaz dedim. Ama biçimce olumlu bir şeyden bahsettim. Çünkü ben burada olumsuzluk eki kullanmadım. Başka? Şimdi bir de yapılarına göre değerlendirelim. Yani yüklemim kaç tane ona bakayım. Ali eve gidiyor dedim. Bakın tek yüklemim var. Tek yüklemim varsa basit tek yüklemli cümledir. Ali yürüyerek eve gidiyor dedim. Bakın yürüyerek, arak, erek fiilimsi koyduysam fiilimsi cümlesidir. Ali eve gitti, ödevlerini yaptı dedim. Bakın gitti, yaptı. Arada virgülümü koydum. Evet, o zaman buna ne diyeceğim? Birden fazla yüklemi olan cümle diyeceğim. Ali eve gitti ve ödevlerini yaptı dedim. Araya bağlaç koydum. İki tane de yüklemim var. O zaman ben buna bağlacı olan cümle derim. Son bestemi müzik dergisine yolladım dedim. Şimdi tek yargım, tek yüklemim. O zaman tek yüklem. Ve içinde şuna da dikkat edin. Herhangi bir fiilimsi, bağlaç ya da iki tane yüklemim yok. Yani sadece şuna bakmayın. Ya bunun içinde tek yüklem var. Tek yüklem var. Peki fiilimsi var mı? Fiilimsi de yok. Lütfen buna da dikkat edin. Şimdi babam bazen ilaçlarını içmeyi unutuyor dedim. İçmeyi, ne, ma isim fiil eki. O yüzden fiilimsi cümlesi derim. Dışarı çıktı ve arabasına bindi dedim. Bakın çıktı, bindi ve bağlaç var. Bağlaç olan cümle. Müziği rastgele açtı.
Son ses dinlemeye başladı. Burada da birden fazla yüklemim var. İki tane açtı, başladı. Arada da virgül var. Buna da birden fazla yüklemi olan cümle derim. Şimdi cümle çeşitlerini anlattım, örneklendirdim ve etkinlik yaptım. Tabii daha sonrasında sorular çözeceğiz. Ama bence kafanızda oturdu ve anladınız. Siz de biraz pekiştirirseniz bu konuyu kesinlikle yapacağınızı düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.